Can Ataklı, abi o iş öyle değil. Haftada 7 gün 8 dünya lideri abimiz ülkelere çağrı yapıyor. Kapımız herkese açığım, gelin yatırım yapın diyor. Vallahi pek gelen yok, giden var ama. Çünkü dünya lideri abimizin gözünden kaçırdığı bir şey var. Parası olan gelecek gelmesine, Türkiye'de daha girdiği gün ne kadar yatırım yapacaksın dayı diye soruluyormuş. Artık miktara göre %10 mu dersin, %15 mi bilemiyorum, bir şey bırakmaları söyleniyormuş. Dedikodu tabii ama elin ağzı torba değil ki büzesin. Sonracıma efendim dünya lideri abimiz demokrasiyi ve hukuku pek takmıyor ya, yatırım yapmaya gelenler bu iki kavrama nedense biraz duyarlılar. Sizde hukuk yok, yargıya güvenilmiyor galiba diyorlar. Hukuktan sana ne kardeşim, bizim kapı açık, gel işte garantisi benim. Öyle olmuyor dünya lideri abicim, adamlar tam palazlanırken pat diye üzerimize çökülmeyeceği ne malum, örnekler ortada deyiveriyorlar. Yani işin zor be dünya lideri abim, öyle bizdeki gibi her lafa inanan insanlar değil bu yabancılar. Bence sen abicim yabancıyı çağırmak yerine zenginleştirdiklerinin üzerine yürümeye devam et. Buradan gelecek para inan yabancıdan gelecek paranın kat kat üstünde. Bizi mi soruyorsun? Biz fakirleşmekten memnunuz. Baksana hala yürü be dünya lideri diyen %30 var ülkede. Hazmedemiyor değil, gülüyoruz. Hemen her gün Türkiye hukuk devletidir, iktidarımız hukuka sonuna kadar bağlıdır diyen bir Adalet Bakanımız var. Espri yapıyor diyerek geçiştiriyoruz bu lafları. Ama bu Adalet Bakanı şimdi kalkıp ben hukuk devleti dedikçe birileri bundan rahatsız oluyor. Neden rahatsız oluyorlar? Çünkü hukuk devletinden rahatsız olduklarını görüyoruz demez mi? Yetinmemiş bir de örnekler vermiş. Demiş ki hukuk devletinden anladığımız 15 Temmuz darbecilerinden, yolsuzluktan, hırsızlıktan da hesap soran yargı, hazmedilemeyen bu. Ah be güzel bakanım, hukuksuzluk var diyenler sizin sözlerinizden memnuniyetsiz olmuyor, sadece gülüyor. Bunu anlamak çok mu zor? Kıbrıs'ta tersten çakma olabilir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün seçim var. Saray iktidarı bütün gücüyle mevcut başkan Ersin Tatar'ı destekliyor. Diğer aday Tufan Erhürman'ı ise federasyon istediği için Kıbrıs'ı satmakla suçluyor. Buna karşın ben seçime kuşkuyla bakıyorum. Sarayın Tatar'ı açıktan desteklediği görünen bir gerçek ama gerçeğin ardında Erhürman'ın kazanmasının tercih edilebileceği yönünde bir izlenim edindim. Kıbrıs'a taviz verilmesi için ne yapalım halk böyle karar verdi bahanesi yaratılabilir.